Merhaba, ben Mustafa Aktaş, OSTİM Organize Sanayi Bölgesi Bölge Müdürlüğü Bilgi ve İletişim Teknolojileri Müdürüyüm. Bilgi güvenliği konumuzun ikinci kısmı dış tehditlerde. Dış tehditten kastım da şu, firmanızın dışından yani internetten size gelebilecek tehditler olup olmadığından ve bunların nerelerden gelebileceğinden ve nasıl bertaraf edilebileceğinden bahsedeceğim size. Burada size dışarıdan bağlanmaya çalışanlardan birincisi kesinlikle ADSL modemleriniz var. Genel olarak ADSL modemler ve firewall'lar kullanılıyor ama daha çok ADSL modem kullanılıyor işletmelerimizde. Bir ADSL modem aldığınız zaman bunun standart bir şifresi var. ADSL modem arayüzüne giriyorsunuz ve o şifreyle ayarlarınızı yapıyoruz. Ki genelde günümüzde modemi takıyorsunuz, şifreler operatörler tarafından otomatik olarak kaydediliyor ADSL modeme ve çalışmaya başlıyorsunuz. İnternetiniz çalışmaya başlıyor. Siz de doğal olarak firmalarımız gidip bu ADSL modem şifresini değiştirmiyorlar. Arayüz giriş şifresini değiştirmiyorlar. Size önerilerimizden birincisi kesinlikle ADSL modem şifrenizi daha önceden bahsettiğimiz gibi büyük harf, küçük harf, rakam ve karakterlerden oluşan bir şifre belirleyerek değiştirmeniz. İkincisi ADSL modemlerdeki kablosuz isimlerini normal standart olarak modemle beraber gelen kablosuz isimlerinden ziyade farklı bir şekilde farklı isimlerle belirlemeniz, farklı isimlerle değiştirmeniz. Genelde firma isimleri konuluyor. İşte ne bileyim OSTİM, OSB, OSTİM Misafir gibi ağlarda. Burada da aynı şekilde şifrelerinizi, yine ağ şifrelerinizi daha önce de bahsetmiştik. Zor tahmin edilebilir ve zor çözülebilir şifrelerle değiştirebilirsiniz. İkinci olarak söyleyeceğimiz şeyler şu. Özellikle ADSL modemlerde bizim bilgi işlemciler olarak port dediğimiz ama size şöyle bir kapı diyebileceğim, kapı olarak tabir edebileceğim yollar var. Yani internetten geliyorsunuz, 65.000 civarında kapı var. İşte ne bileyim 80-80 yazmak yerine işte sadece 80 yazarak işte internetini çalıştırıyorsunuz. İşte ne bileyim 587 portu, ne bileyim işte 110 portu, bunlar işte e-maillerin almasında, gönderilmesinde kullanılan portlar. Bunların hepsinin mutlaka ve mutlaka kapalı olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor.
Dışarıdan saldırıları önlemek için. Ama ben şunu söylüyorum, ADSL modemler güvenli mi? Kesinlikle değil. ADSL modemden ziyade firmalarda bir firewall kullanılmasını öneriyorum. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Niye firewall kullanmalısınız ayrıca? Çünkü firmalarımız genel olarak 56-51 dediğimiz verilerin kullanılması kanunu kapsamındalar. Devletimiz diyor ki internete kim çıkıyor, ne zaman çıkıyor ve nereleri ziyaret ediyor, bunun kayıtlarını firma olarak tutmak zorundasınız. Hepimiz bu kayıtları tutmak zorundayız. Yarın çalışanlarınızdan bir tanesi uygunsuz bir paylaşım yaptığı zaman, ne bileyim bir mail gönderdiği zaman, başka yerleri rahatsız edici, zarar verici işlemler yaptığı zaman polis ilk olarak diyor ki bu IP'yi tespit ediyor. Sonra operatöre soruyor. Diyor ki bu IP'yi hangi operatörde? X operatöründe. X operatörü diyorsa bu IP'yi kim kullanıyor diyor. Onlar da diyorlar ki Mustafa Aktaş firması kullanıyor bu IP'yi. Geliyorlar Mustafa Aktaş firmasının sahibine. Hocam diyorlar şu saatte senin işte internet IP'nden şuraya şu saldırı olmuş ya da şu rahatsız edici içerikte paylaşımlar yapılmış ya da şu firmaya zarar verilmiş olabilir. Bunu kim olduğunu bize söyle ve sizden istedikleri ilk şey 56-51'e göre zaman damgası imzalanmış log kayıtları. İlk şey bu. Bunu zaten veremiyorsanız firma sahibi olarak sorumlusunuz. Bütün sorumluluk size ait. Polis karşısında, savcı karşısında hesap vermesi gereken sizsiniz. Bu 56-51 dediğimiz zaman damgalı log kayıtlarını mutlaka tutmak zorundasınız. Bunlar için firewall ya da yayınlanmış programlar var. O programları kullanmak zorundasınız. Dış tehditlere karşı alacağınız tedbirlerden bir tanesi de bu. Ancak en güzeli personelinizin sürekli olarak bilgilendirmeniz gerekir bilgi güvenliği konusunda. Ne bileyim yani sık sık ayda bir, iki ayda bir, üç ayda bir toplayıp tekrar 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 anlatmamız gerekiyor. Personelimizi uyanık tutmak için bilgi güvenliği konusunda. Mesela işte kişisel verilerimizin çalınması konusunda da bir program yapacağız. İşte kişisel verilerin korunması kanunu konusunda bir program yapacağız. Orada da bahsedeceğiz ama şunu söyleyeyim. Eğer kişisel verileri korumuyorsanız, personel verilerinizi korumuyorsanız, bilgi güvenliğinizi sağlayamıyorsunuz ve bunlar çalınıyorsa bundan da siz firma olarak Kişisel verilerin korunması kanunu kapsamında sorumlusunuz ve cezaya, hem para cezasına hem de hapis cezasıyla karşı karşıyasınız. Böyle bir riskiniz de var. Dışarıdaki tehditlerden bir tanesi de bu sahte e-maillerde gönderilen, bağlandığınız web sayfaları var. Bu web sayfalarında işte mutlaka doğru web sayfası olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor. Buna da göz önünde bulundurmalısınız. İşte bir harf değişik, bir rakam değişik, işte ostimim nokta işte 2 m ile yazıyor, org.tr. Bu tip şeyleri mutlaka girerken dikkat etmelisiniz. Çünkü şifrenizi giriyorsanız, kullanıcı adı ve şifrenizi girdiğiniz her yerin kopyalanmış bir sitesi olabilir. Yanlış yerlere veri girişi, kullanıcı adı ve şifrenizi giriyor olabilirsiniz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. En son söyleyeceğim şeylerden bir tanesi de şu. Hiçbir devlet kurumu, hiçbir banka sizden maille kullanıcı adı ve şifrenizi değiştirmenizi kesinlikle ve kesinlikle istemez. Kesinlikle istemez. Bu tip şeye düşmeyin. Söyleyeceklerim bilgi güvenliği kapsamında bu kadar. OSTİM YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum.